Tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Fevo. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapmayacağız arkadaşlar ama sadece bugün sizlerle birlikte 42 elması aldığım özel bir araç var arkadaşlar. Şöyle bir araç arkadaşlar ki kendim aldım ve Vegas Gangastar bu arada oyunun. Denizde, karada ve suda gitme özelliği var. Çok efsane bir araç olmuş. Böyle şeyden alıntı gibi, bilmiyorum, çok iyi olmuş. Kafatası falan var üstünde. Bence Cadılar Bayramı'na özgü. Çok Cadılar Bayramı'na özgü çünkü. Sizin için bugün bir şey yapacağım. Dediğim gibi bu araç normalde 100 elmasmış. 100 elması aldım. Ve eğer bu denemem de çok tehlikeli arkadaşlar. Araç patlarsa biliyorsunuz bayağı bir parayla onu tekrar alabiliyoruz. Ama araç patlarsa yani elimden gidiyor araç, yapacağım bir şey yok, olmuyor yani. Hemen şuradan gideceğiz ve büyük bir atlayış gerçekleştireceğiz. Köprüye doğru gidiyoruz arkadaşlar şuradan. Tamam, köprüye geldik, az kaldı arkadaşlar. Neyse biz arkadaşı salalım da kendi ölmüş. Ve sabah olmadığı için çok bir şey göremiyorum. Ve atlayışımız gerçekleşti. Şimdi çok büyük yükseğe zıplayacağız. Ve taşa düşmeyelim, taşa düşmeyelim. Ve taşa düşmedik. Ve buradan da buraya ve çok güzeldi arkadaşlar. Hemen şuradan şuraya geçelim ve yeni aldığım araçları ve hesabımı size hemen göstereyim. Ve çok yakın zamanda bir klan yapacağım ve sizle birlikte de oynayacağım arkadaşlar. Yükleyip oynamak isterseniz gelebilirsiniz. Ben hemen şuradan dükkana geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bu değil ya. Burada benim eşyalarım var. Beyzbol sopası birinci seviye. İkinci seviye silahım var. Şunun mermilerini fullleyelim. Uzim var kısa ismiyle. Polis pompalı tüfeğim var.
Bunun ismini bilmiyorum, AK diyeyim. Şöyle bir şeyden aldığım bir silah var. Keskin nişancım var bir tane. İkinci seviye. 10 tane de zombileştirici bombam var. Şuradan hemen şeye geçelim. Arkadaşlar tankım yok. Var mı? Yoktu tankım. Bu ne kadar ya? Bu 1 milyon lira. Bu 2 milyon. Bu daha iyi bence. Bu tank çok kötü. Bu daha iyi. Bu çok iyi. Yok, bu sadece sıkıyor, çok güzel. Şu var arkadaşlar. Bunda Cadılar Bayramı'na özel 52 taşı aldım arkadaşlar. Renkleri var. Çok kötü bu renkler. Helikopterlere gidince bir tane polis helikopterim var arkadaşlar. Başka bir şeyim yok. Gemim yok arkadaşlar maalesef. Normal yarış arabalarımdan da yok. Bir bu var, oyuna başladığınızda zaten siz de alıyorsunuz. Bir de az önce gösterdiğim bu var arkadaşlar. Başka kamyonum bu var arkadaşlar. Bu arabayı oyunda en çok sevdiğim araba. Başka arabam. Bir de polis arabam var arkadaşlar. Başka arabam, motorum yok arkadaşlar. Şöyle bir bu stilim var, bir de bu var arkadaşlar. Giysilerim bu herkeste var zaten. Bu var. Bir de polis ceketim var arkadaşlar. Altlığım da buyla bu var arkadaşlar. Neyse hemen profilimi göstereyim size. Profilim bu arkadaşlar. İsterseniz gelebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. İşte hesabım böyleydi. Hedef listem. Burada elmaslar varmış. Şu görevleri tamamlamışım ama almamışım arkadaşlar. Bayağı elmas geldi ha. Daha yok değil mi? Şurada da sanki var. Tam daha yok. Geri diyelim. Geri diyelim ve dükkana gidelim. Ve buradan 40 elmas. 40 elmas ne abi? Neyse sizinle hemen bir silah almaya çalışacağız. Ne alalım bir eski hesabımda bu değil arkadaşlar. Eski hesabımda bu vardı ya.
Eski hesabımda şu da vardı. Bunu şimdi almaya çalışsak alabiliriz aslında. Alamazmışız. Arkadaşlar bakın, PUBG'yi çoğunuz biliyordur. Bakın arkadaşlar, ayağımızla tekmelediğimiz Scar. <laughs> Yok. Hani bir çöp M4 var ya arkadaşlar. AK arkadaşlar. Bunun ismi neydi? FAMAS mıydı? Hatırlamıyorum. Scar nerede ya? Aa, bakın. Scarlet. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Sizin için çok cesur bir atlayış yaptım. Herkes kendine iyi baksın. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Bir tıkla bana gerçekten yardımcı oluyorsunuz. Ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.